Hazır mısınız? Vallahi sıkıldım ya. Uzun iş şimdi.
Ne, ne olsun ki bilmem.
Hayatım. İnce ses mi istiyorsun, kalın ses mi? Hangisinden? Annenle babana, annenle babana de ki, anne baba benim bir erkek arkadaşım yok de. Tamam mı?
Ya.
Evet. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Pardon hocam. Bir şey söyleyeceğim. Saçlar doğuştan mı? Yani abi inanılmaz gerçekten de. Ulan yani her şeyde bir adama verilmez ki bir arkadaş ya.
Yok hayır dur.
Vallahi göz bakışlar güzel adamın, yakışıklı, dişler öttürüyorsun maşallah yani. Bir şey de bulamadın. Saçlar falan abi maşallah vallahi Allah anana babana bağışlasın kardeşim, ne diyeyim ya. İnsan sevdiğini yerden yere vurur. <laughs> Evet. Kalınlardan alalım bir tane. Hamdi. Kalın, evet.
Ne yapacağım şimdi?
An ne yapacaksın şimdi? Bunu böyle ekmek arası yapıyor ya. Ne yapacaksın?
Yani oradan hava mı gelecek?
Buradan hava geliyor. Çünkü arkadan birisi buna hava veriyor. Bütün istersen hortumu anlatayım mı? Hani en baştan ne olduğunu ister misin bütün bunlar? Allah Allah. Bir şey geliyor, içine çekeceksin. Ben emniyet müdürünün kızına yanlış bir şey çektim ama Allah muhafaza. Evet. Hazır mıyız? Ver bakalım havayı. Çek içine, anne baba seni çok seviyorum diyeceksin. Çek. Ciğerlerine kadar, evet. Oh yarasın. Abla senin kız sevdi mi?
Hiçbir şey olmadı. <laughs> Anne baba seni çok seviyor.
Dur dur. Olacak olacak. Çek bakayım iyice çek. Ver gazı. Çek iyice. Çek iyice.
Bu oldu da.
Evet. Anne baba seni.
Anne baba.
<laughs> Konuş konuş. Güzel değil mi?
Süper bir şey bu.
<laughs>
Niye böyle?
Evet. Burak Özçivit'i çıkmış. Ne diyorsun abicim?
Abi ne diyeyim, karizmayı çizeceğiz işte ya.
İnce, ince ver abi. Çekelim. Evet, konuş.
<laughs> Ne diyeyim ya bana elbette.
Vay, vay, vay. <laughs> Kendime geldim galiba. Hayır, hayır.
Daha ben bu karizmayı yıkacağım. Daha dur neler yapacağım, neler. Bunu böyle ikili yapıp o zaman. Evet.
Dağıldık artık, daha ne yapalım ya.
İlk defa böyle bir şeye istek geldi duydum. Bunlar sana şampanya da patlatıyorlar ama. <laughs> Ver inceden bir, bir de kalın ver bakalım kalın. Çek abi kalın. İyice. Gaz bitti yeter. Evet.
Oha, musallat on altı Kasım'da.
Ha?
Ama bu he, tamam. Abi bir şey olmaz. Eee artık yani.
Hocam bu e, kalın gaz ne? Çektiriyoruz ama hiç koku benim içime sinmedi yani. <laughs> Neyse. Hoş geldin Bertuğ. Hoş geldin Bertuğ. Hangisinden istersen. Bundan Burak çekti. Ee, değiştiremedik şeyini. Ee, ağzını. Hangisi? Yok. Şuradan, şunu yeni taktım. Evet. Ver bakalım.
Tiz enteresan olabilir.
Tiz enteresan olabilir. Ver inceden.
Ne diyeyim?
Ne de şarkı söyle. Yağmuru söyle. Yağmur, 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 yağmur. Çek. Yok, yok, yok.
Yağmur, yağmur, yağmur.
Başım döndü abi.
Ne diyorsun abi? Ben çekmem abi.
Vallahi.
Seni var ya.
Ben de
Seni, seni Beyoğlu'ndan almayacaklar ben söylüyorum.
panik atak var doktor, bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Ayşe mi? Lan yarabbim. Ver, ince ver, ince. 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 Üfleme, çek, üfleme, çek. Evet Ayşe.
Ayşe, Ayşe.